Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlerle beraber Simon Says, yani Simon diyor oynayacağız arkadaşlar. Diğer Simon Says videosuna güzel bilgi gelmiş. Kaç like geldiğini görmedim ama sanırım 4 like gelmişti. 0 da dislike gelmişti. Bunun için ilk öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımız yavaş yavaş gelişiyor arkadaşlar. 4 abone olduk. 5 abone de olur inşallah yakın zamanda. Direkt çektiğim gibi bitireceğim. Kanalımızın ikinci Simon Says videosu umarım güzel olur. Diğerinde arkadaşlar bildiğiniz gibi, başlıktan da bildiğiniz gibi bir puanla kaybetmiştik. Bunda bir puanla da kaybetmek istemiyorum. Kesinlikle yenmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar sıradaki videoyu çekersem çekeceğim zaten. Onu da Build Battle çekerim arkadaşlar. Bunu da buradan diyeyim çünkü Build Battle güzel bir oyun ve güzel bir seri çıkar tabi. 3 blok koymamızı istiyor. Hemen koyalım ve koyduk. Duralım. Evet, kazandık. İlk puanımız geldi bakalım. Bir puanla kaybetmek cidden kötü bir şey. Hemen şunun üstüne geçelim. Buralara kimse gelmiyor derken bir gelmişti ve onlar aşağıya uçtu. Evet, ikinci puanımızı da aldık. Gayet güzel. 14 küçüktür 17'den. Evet. Pardon, pardon, pardon. Bura doğru yeri değil mi? Evet, ben doğruya gittim arkadaşlar. Şu anda kusuruma bakmayın. Hareket etmeyeceğiz. Şu anda arkadaşlar orada karanlık olduğu için pek gözükmediği için yapamadım. Neyse, bir puandan bir şey olmaz diyeceğim de diğerinde de bir puanla kaybetmiştik ve blok koymayacağız. Ben koymayalım. Koyan var mı? Yok. Evet, bir puan hariç onda niye saymadık biz? Ben yes'teydim. Ben şuraya Pigman yazayım. Abi arkadaşlar böyle bir şey mi var ya? Puanlarımız full gidiyor arkadaşlar. Yani sırf şu anda arkadaşlar kayıt olduğum şey yazmadığım için arkadaşlar hareket et. Sırf şu anda kayıt olduğum şey yazmadığım için yazmama izin vermedi. Çok kötü olmuş. Diğerinde de dediğim gibi yine arkadaşlar karanlık olduğu için yine göremedim obsidiyeni arkadaşlar. Baya bir puan gitti. Bu el birinci olamayacağız ki bir el daha atarız aslında, sıkıntı değil. Neyse hemen şuradan buna basmadan biz buraya gelelim.
Evet. <laughs> Ciddi misin? Yine bir puanla kaybettik arkadaşlar. Yine bir puanla kaybettik. Bir el daha atalım arkadaşlar. Zaten videoyu durdurmama gerek yok. Direkt şuradan girip oynayabiliriz. Bu arada yakında Brawl PvP de gelecek ama Build Battle daha önce gelecek. Güzel build'im olduğu söylenemez. Ama elimden geldiği kadar iyi yapmaya da çalışacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ama yine de iyi build'im yok. Bunu da söyleyeyim. Bu arada 15 gün tatil bitiyor. Son bir gün iki gün kaldı yani. Siz bu videoyu ne zaman istersiniz bilmiyorum ama neyse ben başladım. Hiç kaybetmek istemiyorum. Şu akşam olmaz sıkıntı yani. Neyse lava for. Ben şuradan şöyle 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 yanmadan kaçabilirsek. Hoppa. Evet, kazandık. Blok cam kırma. Kırmıyoruz. Evet, bunu da kazandık. Uç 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 uç. Uçuyoruz ve buraya kadar uçuyoruz. Daha uçmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunu da kazandık. Full gidiyoruz. Hareket edeceğiz. Hemen edelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada sabah oldu. Gayet güzel. Evet, full gidiyoruz. Sabahın olması da iyi bir şey. Bu arada 5. dakikanın içine girdik sayılır. Hemen şunun içinde duralım. Tüh ya. Arkadaşlar şansa bakın. Çok az bir farkla duramamışım. Ben de en son fark ettim. Neyse şimdi yine kaydı abi. Ciddi misiniz? Kaydolmadığım için ben yine... Ha, tamam oldu. Az önce büyük bir ihtimal zaman geçtiği için yapmamıştı. Tamam, sana vurursak ki tamam, yeşile geldik. İlk biz yeşile geldik. Kazanırız umarım. İlk biz gideceğiz. Evet, bakıyoruz. Envanterine alma diyor. TNT'yi almadık. Sadece bir puanla yine kaybedersek videonun başlığı belli olur. Hemen ne yapacağız bunda? Hiçbir Allah aşağı atlıyor. Atlayamadım ya. 2 puan gitti. Bakıyoruz. Hemen kırıyoruz. Evet, bitirdim. Kırma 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 kırma. Bu nasıl sevmek? Kırma kırma. <laughs> Bir puanla kaybettik. Bayağı iyiymiş. Böyle şey mi var ya? Neyse bir el daha atalım arkadaşlar. Birinci olacağız. Yani son el bu da. 9 dakika olacak ya da 10 dakika olacak video sanırsam.
Tam istediğim gibi. Ben şöyle videoyu YouTube direkt açacağım. Zaten hiç bekletmeyeceğim. Hemen şuradan şuraya atlayalım. Hoppa. Şunun üstüne de çıkmadım. Neyse, bu sefer kazanmalıyım. Bakalım. 8 çarpı 7. 57 <laughs> değil, 56 arkadaşlar. Kazandık. Hani böyle şeyleriniz yoksa leather helmet hemen takalım. Allah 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 Allah, leather helmet. Helmet. Helmet değil mi o? Ha, tamam. Cap deyince korktum birden arkadaşlar ya. Adam 87 bile yazmış. <laughs> Abi ya. Ben tamamdır, full gidiyoruz. Bu oyun kazanacağız gibime geliyor yani, kolay şeyler sorarsa hemen aldım. Koydum hatta. Hatta üstüne de çıktım. Hemen. Hemen. Bu arada arkadaşlar, isterseniz videonun zıplamayacağız. Bu arada arkadaşlar, isterseniz videonun arkasına bir de müzik koyabilirim. Bu arada full gidiyoruz Allah. Umarım da full gideriz arkadaşlar. Ve blok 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 kırdık. Ay, kıramadık kıramadık, çok kötü. Ve şimdi mi? Şimdi kırdık mı? Evet, şimdi kırdık. Full gidiyoruz beyler. Bayanlar, evet. 8. dakikanın içine gireceğiz. Bunu nerede nerede? Evet, buldum, çok güzel. Aynısı zaten, şöyle hoppa ve bunu da aldık, full gidiyoruz, kazanacağız gibi arkadaşlar. Ah. Sevmem ya. Evet, bir daha var arkadaşlar. Son el bu büyük bir ihtimal. Blok koymayacağız, tamamdır. Blok koyma. Bunu da aldık, son el değilmiş. Kaç el var daha, bu son el o zaman. Hadi hadi hadi. Ay, bundan bir puan kaybedebilirim. Hadi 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 ve 2 ve 3, tamamdır. Ve 10 10. Abi eşitlik var orada arkadaşlar. Kazandık. Kazandık demeyeyim çünkü eşitlik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de GG yazarım. Yazamam aslında. <laughs> Ama o GG yazıyor. Neden oyun ona puan verdi? Ben de 10 puanım, o da 10 puan çünkü. İkimiz de yapmışız. Ben yani böyle bir şey kötü olmuş. Yani benim de adım geçmeliydi orada. Her neyse arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Evet, oyun attı. <laughs>